Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde internetten izlediğimiz videoların nasıl indirildiğini göstereceğim. Ee, bunu Firefox'a bir eklenti kurarak yapacağız. Firefox tarayıcısını açtığımız zaman Firefox menüsünden eklentiler kısmına geliyoruz ve sağ üst köşeden bir arama yapıyoruz. Video diye bir arama yapıyoruz. Video Download Helper diye bir eklenti çıkıyor. Bu eklentiyi kuruyoruz. Şu an eklentimiz kuruldu. Ee, Firefox tarayıcısını yeniden başlat diyorum. Bu eklentiyi kurduğumuz zaman eklentiler kısmına e, eklentimiz getiriliyor. Buradaki eklentiyi istersek kaldırabilir ya da etkisiz hale getirebiliriz. Eklentimizin simgesi sağ üst köşede üç tane top şeklinde gözüküyor. Videonun oynadığı sayfaya gitmemiz gerekiyor. Videomuzun sayfasına şuradan geçiş yapalım. Evet, buradaki YouTube simgesine tıklayarak videonun oynadığı sayfaya gidiyorum. Video oynamaya başladığında eklentimizin simgesi aktif oluyor. E, eklentimizin yanındaki menüye girerek burada farklı e, kalitelerde videomuzu indirebiliyoruz. yedi yüz yirmi piksel e, H D çözünürlükte videomuzu indir dediğimizde videomuzu bilgisayarımıza indirmeye başlayabiliyoruz. Masa üstüne kaydet diyorum. Şu anda videomuzu indirmeye başladı. Sizler de bu şekilde internetten izlediğiniz videoları indirebilirsiniz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.